Asayiş olaylarımız itibariyle genel anlamda kuracağımız cümle, Tokat'ın huzurlu bir şehir oldu. Bu her şeyin üstünde. Bu bizim rakamlarımıza da yansıyor, şükürler olsun ki. Her türlü hukuksuz olayın üzerine gitmek için canla başla çalışan ekiplerimiz var tüm sahada. Başta uyuşturucuyla mücadele olmak üzere her türlü hukuksuzluğun üzerine gitmeye bundan sonra da devam edeceğiz. Bunun dışında yine yasa dışı göçmen konusuyla ilgili olarak da çeşitli değerlendirmeleri, çalışmaları yapıyoruz. Bizim açıkçası aydınlatma sayısı itibariyle olaylarımız gerçekten çok çok yüksek. %98'lere ulaşan bir aydınlatma oranımız var suçla ilgili olarak. Bizim şöyle ifade edeyim, Emniyet ve Jandarma birleşik olarak toplam 17.225 olay 2022 yılında olmuş. 2023 yılında da 18.107 olay olmuş. Bunlardan sadece 539'u faili meçhul olarak 2022 yılında kalmış. 418'i de 2023 yılında olmuş. Bu yılki aydınlatma oranımız %97,7. Yani bu demek ki hiçbir suç, hiçbir ceraim belirsiz kalmayacak, sonucu belirsiz kalmayacak. Bununla ilgili olarak gerçekten tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. İlimizde KADES'le ilgili 13.000 uygulama indirmesi yapılmış ve yine asıllı 318 ihbar, asılsız ihbar da 237 olarak gerçekleşmiş. KADES uygulamasını biz özellikle kadına şiddetle ilgili olarak yaygın bir şekilde kullanmasını arzu ediyoruz.
Şehirlerde, bütün Türkiye'deki şehirlerde olduğu gibi ilimizde de kronik bir vaka olan motosiklet ve kuryelerin yarattığı trafikteki problemler var. Bununla ilgili denetimlerimiz %27 düşmesine rağmen cezalarımız %57 artmış durumda.
Kamera konması, kamerayla çekim yapılması gibi hususlar şu anda uyguladığımız yeni hususlar. Biz bunları devam ettireceğiz ve ortak akılla düğünlerdeki silahla ateş edilme olayını azaltmaya çalışacağız.